Arkadaşlar, yeni video. Bu arada geçişi yapmadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de on iki on iki T R. bir K olmamıza bir abone kaldı sadece. Şöyle ben nereden tutacağım? Böyle tutayım. Bir abone kaldı sadece. bin abone olmamıza sadece bir abone kaldı arkadaşlar. Bu arada on dokuz abone olduğumuz günleri hatırlıyorum. on sekiz on dokuz abone olduğumuz günleri hatırlıyorum. Tam bir yıl geçti aradan sadece. bir K olduk. Böyle de zor tutuluyormuş. Bir abone kaldı sadece. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada sabırla bir K abone olmamızı bekleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle bakın. Allah, çok yükselttim şeyi. O bin abone olmuşuz. bin abone olduk. Bunu şey yap. Arkadaşlar bin abone olduk. Arkadaşlar vallahi bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, titreşim geliyor telefondan. Şarjım bir olmuş. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.